221.
Gaziemir'de Oğuz Erge'nin kullandığı taksiye Delil Aysal yüzünde maske ve başında kapşonla müşteri olarak bindi. Aysal taksi şoförü Erge'ye ineceğini söyleyip cebinden para çıkarır gibi yaparak tabancasını çıkardı. Peş peşe 3 el ateş eden Aysal, Erge'yi ağır yaralayıp telefonunu ve boş kovanlarını alıp kaçtı. Tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren Oğuz Erge için 250 taksi şoförü cenaze aracına eşlik ederek yaşananlara tepki gösterdi.
Emniyetten izin alırsak yaparız. Alamazsak şey diyemem, emniyette.
Erge'nin cenazesinin İzmir Adli Tıp Kurumu'na teslim edilmesinin ardından İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Celil Anık açıklama yaptı.
Adam öyle bir planla gelmiş ki bunda yapabileceğiniz o rahmetli şoför arkadaşımızın yanında hangimiz olursa olsun yani yapabileceğin bir şey yok. Adam bindi, arka tarafa oturdu. Yani güzel güzel muhabbet ediyor. Hatta arkadaş diyor ki seni kimse almamış bak ben aldım diyor. Soğukta arabaya binemedim diyor. Ama adam yapacağını yapıyor. Ne kadar dikkatli olursan ol, bana göre bu işin birinci sebebi uyuşturucu. Bunun önünün kesilmesi lazım. Tabii ki arkadaşlarımızın işte biz gece emniyet kemeri takmayalım diyor. Ama bu da çare değil. Yani kanunla olacak bir şey. Kemerle olsa da bir kaza yapsan başına bir iş geliyor. Bunlar da var. Yani burada metanetimizi korumamız lazım. Yarın herhangi bir şey yapmadan cenazemizi defnedeceğiz. Gereğini yapacağız.
Başkan Anık, Oğuz Erge'nin cenazesinin Aydın'ın Söke ilçesi Nalbantlar Mahallesi'nde defnedileceğini aktardı. Öte yandan Delil Aysal'ın çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildiği bildirildi.
Yedin mi? Gözümün içine baka baka adamlar yürüdü gitti.